Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Ligi'nde Chelsea ile Arsenal karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Chelsea ile başlayalım. 18 puanla 4. sırada yer alan Chelsea, son olarak Noah'ı Konferans Ligi'nde 8-0 mağlup etmişti. Galibiyetlerini sürdürmek isteyen Chelsea, Arsenal ile oynadığı son maçı 5-0 kaybetmişti. Arsenal'a gelecek olursak, Chelsea ile aynı puana sahip olan Arsenal son iki maçını da kaybetti. Newcastle ve Inter maçlarını deplasmanda 1-0'lık skorlarla kaybeden Arsenal deplasmandan puan ve puanlar çıkarmak istiyor. Keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Gollü bir maç izleriz. 2, 5 üst 1.52 19.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.